Sevgili öğrenciler, Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin hazırladığı bu keyifli fen yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, gerçekten inanılmaz bir dünyaya, yaşamın en küçük yapı taşına doğru bir keşfe çıkıyoruz. Ama başlamadan hemen önce küçücük bir hatırlatmamız var. Eğer bu tür içeriklerin, yani bu incelemelerin devam etmesini isterseniz lütfen YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olun. Sizlere daha fazla, daha güzel içerikler öğretebilmemiz için bu abonelikler, beğeniler bizim için gerçekten çok değerli. Ve tabii ki bu bölümümüzü beğenmeyi de unutmayın diyelim. Evet, hazırsanız kemerleri bağlayın, şöyle rahatça bir yaslanın bakalım. Bugün yedinci sınıf Fen Bilimleri dersinin Hücre ve Bölünmeler ünitesinin hani o ilk ve en temel konusu var ya, işte hücre. Onu mercek altına alıyoruz. Peki nedir bu hücre denen şey? Yani ağaçları, hayvanları, hatta bizi, hepimizi oluşturan bu minicik yapılar tam olarak ne işe yarıyor? Bilin bu soruların cevaplarını şimdi birlikte arayalım. İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Canlı dediğimizde aklımıza neler geliyor? Şöyle bir düşünelim. Bir kedi, bir papatya, ormanda koşan bir ceylan ya da belki gözümüzle göremediğimiz o minik minik canlılar. Peki tüm bunların ortak noktası ne olabilir? Yani onları canlı yapan şey ne?
İşte eee, tam da bu noktada hücre kavramı devreye giriyor. Canlı bir varlığın kendi başına yaşam özelliği gösterebilen, hani canlılık faaliyeti yürütebilen en küçük yapı birimine hücre diyoruz. Şöyle düşünelim, bir binayı oluşturan tuğlalar gibi. Her bir tuğla binanın temelini oluşturuyor, değil mi? İşte hücreler de canlılığın temel tuğlaları. Canlıları cansızlardan ayıran en ama en temel özelliklerden biri de bu hücresel yapıya sahip olmaları aslında.
Anladım. Yani etrafımızda gördüğümüz her canlı bu minik tuğlalardan, yani hücrelerden yapılmış oluyor. Öyle mi? Peki ya tek bir tuğladan oluşan binalar, yani tek bir hücreden oluşan canlılar da var mı? Yoksa hepsi çok mu hücreli?
Olmaz mı? Elbette var. Hem de çok fazlalar. Mesela gözümüzle göremediğimiz bakteriler, amip, öglena gibi o mikroskobik canlıların çoğu, hatta bazı mantar türleri, bunlar sadece tek bir hücreden oluşuyor, bütün hayatlarını tek bir hücre olarak sürdürüyorlar. Ama biz insanlar, hayvanlar, bitkiler gibi daha böyle büyük, karmaşık yapılı canlılarsa, milyonlarca, hatta bazen trilyonlarca hücrenin bir araya gelip organize olmasıyla oluşuyoruz. İşte bu yüzden bize çok hücreli canlılar deniyor. Şöyle düşünün, elinizdeki kalemin ucu kadar bir alanda bile binlerce hücre olabilir. Ya da bir ağacın yaprağı, milyonlarca hücre.
Trilyonlarca.
Vay canına, bu gerçekten inanılmaz bir rakam. Peki bu kadar küçük olmalarına rağmen bu hücreler kendi başlarına neler yapabiliyorlar? Yani küçükler diye işlevsiz değiller herhalde.
Kesinlikle değiller. Boyutları sizi hiç yanıltmasın. Hücreler adeta minyatür birer canlı gibi çalışıyor. Tıpkı bizim gibi büyüyebiliyorlar, besleniyorlar, solunum yapıyorlar, atıklarını dışarı atıyorlar. Hatta çoğalabiliyorlar. Bütün bu yaşamsal faaliyetleri o küçücük yapıları içinde e, büyük bir ustalıkla gerçekleştiriyorlar.
Gerçekten çok etkileyici. Minicik bir fabrika gibi adeta. Peki, madem bu kadar işlevsel sel, bir hücrenin içine şöyle daha yakından bakabilsek, bizi nasıl bir yapı karşılar? Temel olarak hangi kısımlardan oluşuyor bu minik yaşam birimi? Üç kısımdı galiba.
Evet, temelde yani hücreler arasında ufak tefek farklılıklar olsa da genellikle üç ana kısımdan bahsedebiliriz. Şöyle dıştan içe doğru bir sıralama yaparsak, en dışta hücreyi saran bir hücre zarı var. İçini dolduran böyle jölemsi bir sıvı olan sitoplazma ve genellikle hücrenin merkezinde bulunan, hani o yönetimden sorumlu olan çekirdek.
Tamamdır. O zaman en dış katmandan, yani hücre zarından başlayalım. Bu zarın görevi ne? Sadece hücreyi bir arada mı tutuyor?
Bir arada tutmaktan çok daha fazlası. Hücre zarı, evet hücreyi bir arada tutuyor, ona şeklini veriyor ve dış ortamdan ayırıyor. İncecik, esnek ve en önemlisi canlı bir yapı bu. Ama belki de en kritik rolü hücrenin adeta bir kapı görevlisi gibi çalışması. Seçici yani.
Kapı görevlisi nasıl yani?
Şöyle ki, hangi maddelerin hücre içine gireceğine, hangilerinin de dışarı çıkacağına karar veriyor. Yani her geleni almıyor, her gideni bırakmıyor, seçici davranıyor. İşte bu özelliğine seçici geçirgenlik diyoruz. Besin gibi yararlı maddeleri buyur ediyor, atık maddelerine de hadi dışarı diyor. Hücrenin iç dengesini korumak için bu acayip önemli bir görev.
Seçici geçirgenlik anladım, çok mantıklı. Peki bitki hücrelerinde durum biraz farklıydı sanki. Onlarda ek bir katman daha varmış gibi hatırlıyorum derslerden. Hücre duvarı mıydı o?
Evet, çok doğru bir hatırlatma. Bitki hücrelerinin hayvan hücrelerinden önemli bir farkı bu. Hücre zarının dışında bir de hücre duvarı bulunuyor. Bazen hücre çeperi de denir. Bu duvar hücre zarının aksine cansızdır. Daha sert, daha dayanıklı bir yapı. Genellikle selüloz dediğimiz bir maddeden yapılıyor. Hücreye ekstra bir destek sağlıyor, onu dış etkenlere karşı daha iyi koruyor. Bitkilerin o dik duruşunu sağlayan şeylerden biri de bu. Ayrıca bitki hücrelerine o daha köşeli, belirgin şeklini veren de işte bu hücre duvarıdır.
Hı hı.
Hayvan hücrelerinde ise bu duvar bulunmaz. O yüzden hayvan hücreleri genellikle daha yuvarlak, daha esnek şekillere sahip olabilir.
Anladım. Bitkilere özel bir zırh gibi yani. Peki hücre zarından içeri girdik diyelim. Şimdiki durağımız?
Sitoplazma.
Burası nasıl bir yer? Sadece böyle su dolu bir boşluk mu?
Sitoplazma, evet, hücre zarıyla çekirdek arasını dolduran, büyük kısmı sudan oluşan, hani yumurta akı kıvamında yarı akışkan bir sıvı. Hücrenin yaşamsal faaliyetlerinin pek çoğu, mesela enerji üretimi, protein sentezi gibi olaylar burada, sitoplazmada gerçekleşiyor. Ama kesinlikle boş bir alan değil, çok hareketli bir yer. İçinde tıpkı bir şehrin farklı işleri yapan fabrikaları, enerji santralleri, depoları, taşıma ağları gibi çalışan özelleşmiş minik yapılar var. İşte bu minik yapılara organel diyoruz.
Organeller. Evet, işin en eğlenceli kısımlarından biri bu. Hücrenin içindeki bu minik organlar neler yapıyor? Hadi bu organelleri, yani hücrenin o minik kurumlarını biraz daha yakından tanıyalım. Mesela hücrenin enerjiye ihtiyacı var dedik. Bu enerjiyi kim üretiyor? Santral kim? O görev mitokondrinin. Mitokondriyi hücrenin enerji santrali olarak düşünebiliriz. Aynen öyle. Aldığımız besinleri oksijen kullanarak parçalıyor ve hücrenin tüm faaliyetleri için gerekli olan enerjiyi, yani A T P dediğimiz molekülü üretiyor. Bu yüzden mesela kas hücrelerimiz, sinir hücrelerimiz gibi enerji ihtiyacı çok çok yüksek olan hücrelerde sayıca çok daha fazla mitokondri bulunur. Adeta küçük enerji jeneratörleri gibidirler.
Enerji tamam, mitokondri hallediyor. Peki hücrenin yeni yapılar oluşturması, büyümesi için protein lazım. Bunu kim yapıyor? En küçükleriydi galiba.
Evet, en küçük organel ribozom ama görevi devasa, protein üretmek. Proteinler de hücrenin yapı taşıdır, enzimlerin yapısına katılır, pek çok önemli işte görev alır. Bu yüzden ribozomlar hem bitki hem de hayvan hücreleri olmak üzere istisnasız tüm canlı hücrelerde bulunan temel organellerden biri. Protein fabrikaları diyebiliriz kısaca.
Harika. Peki üretilen bu proteinler ya da hücre içindeki başka maddeler bir yerden bir yere nasıl gidiyor? Bir tür iç yol ağı, bir kargo sistemi olmalı değil mi?
Kesinlikle. İşte orada da endoplazmik retikulum, kısaca E R devreye giriyor. E R, hücre içinde böyle bir ağ gibi uzanan, birbirine bağlı kanalcık ve borucuk sistemidir. Çok dallı budaklıdır. Hücrenin adeta ulaşım ağı veya kargo şirketi gibi çalışır. Maddelerin hücre içinde bir yerden başka bir yere taşınmasını sağlar. Aynı zamanda bazı maddelerin, mesela yağların sentezlendiği ve depolandığı yerlerden biri.
Ulaşım da tamam, üretildi, taşındı. Peki ya bazı özel ürünler var diyelim. Bunların paketlenip belki de hücre dışına gönderilmesi gerekiyor. Mesela ter, tükürük, süt gibi salgılar. Bunu kim organize ediyor?
İşte bu da Golgi cisimciğinin, bazen Golgi aygıtı da denir, uzmanlık alanı.
Golgi, endoplazmik retikulumdan gelen protein ve yağ gibi ham maddeleri alıyor, bunları işliyor, sınıflandırıyor, son şeklini veriyor ve minik kesicikler halinde paketliyor, sonra da ya hücre içinde kullanılacakları yere gönderiyor ya da hücre dışına salgılanmak üzere hazırlıyor. Özellikle salgı yapan hücrelerde, mesela tükürük bezlerimizde, ter bezlerimizde veya bitkilerdeki o bal özü üreten hücrelerde Golgi cisimciği çok gelişmiştir. Hücrenin paketleme ve sevkiyat departmanı gibi düşünebiliriz.
Çok organize çalışıyorlar gerçekten, her şeyin bir sorumlusu var. Peki hücrenin deposu ya da e, çöp kutusu gibi işlev gören bir organel var mı? Atıklar, fazla maddeler ne oluyor?
Var tabii, olmaz mı? Koful dediğimiz kesecikler genellikle bu işi görüyor. Kofullar, hücre için fazla olan suyu, bazı besinleri, atık maddeleri veya bazı iyonları, pigmentleri depolayan kese şeklindeki yapılar. Ama bitki ve hayvan hücrelerinde biraz farklılık gösteriyorlar. Bitki hücrelerinde genellikle tek ve çok büyük bir merkezi koful bulunur. Bu koful hücreye destek de sağlar. Hayvan hücrelerinde ise kofullar daha küçük boyutlu ve sayıca daha çoktur.
Anladım. Peki ya o çöp kutusu benzetmesi, yani sindirim işi?
Ha evet, o işi de genellikle lizozom yapıyor. Özellikle hayvan hücrelerinde ve bazı ilkel yapılı canlılarda bulunur. Gelişmiş bitki hücrelerinde pek bulunmaz. Lizozomun içinde çok güçlü sindirim enzimleri var. Hücre içindeki yaşlanmış, yıpranmış organelleri veya hücrenin dışarıdan aldığı büyük besin moleküllerini parçalıyor. Yani hücrenin hem sindirim merkezi hem de geri dönüşüm tesisi gibi çalışıyor.
Geri dönüşüm tesisi. Bu harika bir benzetme oldu. Peki bitkilere özel, onlara o güzel yeşil rengi veren ve çok çok önemli bir işlevi olan bir organel vardı, değil mi? Adı kloroplast mıydı?
Aynen öyle, kloroplast. Sadece bitki hücrelerinde ve öglena gibi fotosentez yapabilen bazı tek hücreli canlılarda bulunur. İçinde klorofil dediğimiz yeşil renkli bir pigment taşıyor. İşte bitkilere yeşil rengini veren bu pigment. Ama asıl görevi çok daha hayati. Güneş ışığını kullanarak su ve havadaki karbondioksitten besin yani glikoz ve oksijen üretmek. Yani fotosentez yapmak. Bizim ve diğer tüm hayvanların yaşamı için gerekli olan oksijenin ve besin zincirinin temelini işte bu minik yeşil organeller atıyor. Hayvan hücrelerinde bulunmaz çünkü bizler kendi besinimizi üretemeyiz, dışarıdan almak zorundayız.
Fotosentez gerçekten de yaşamın kaynağı. Son bir organelimiz kaldı sanırım. Özellikle hücre bölünmesi sırasında önemli bir rolü vardı. Sentrozom muydu?
Evet, o da sentrozom. İçindeki yapılara sentriol diyoruz. Sentrozom, genellikle sadece hayvan hücrelerinde ve bazı ilkel bitki hücrelerinde bulunur.
Gelişmiş yapılı bitkilerde yoktur. En önemli görevi hücre bölünmesi sırasında ortaya çıkıyor. Bölünme esnasında hani kromozomların düzgün ayrılması lazım ya, işte sentrozom, İ iplikleri dediğimiz özel yapıları organize ediyor. Bu İ iplikleri de kromozomları tutarak hücrenin zıt kutuplarına doğru çekiyor. Yani hücrenin hatasız bir şekilde ikiye bölünmesine yardımcı oluyor.
Harika. Hücrenin içindeki bu inanılmaz hareketli ve işlevsel dünyayı, yani sitoplazma ve organelleri bayağı detaylı konuştuk. Şimdi sıra geldi üçüncü ana kısma, yani o meşhur yönetim merkezine, çekirdek. Neden bu kadar kritik bu kısım? Beyin gibi mi demiştik?
Evet, adeta hücrenin beyni, komuta merkezi gibi düşünebiliriz çekirdeği. Hücrenin büyümesi, gelişmesi, onarımı, beslenmesi, solunumu ve en önemlisi bölünmesi gibi tüm hayati faaliyetlerini yönetir ve denetler. Peki bunu nasıl yapıyor? İçinde canlının bütün kalıtsal özelliklerini taşıyan çok önemli yapılar var, kromozomlar. İşte bu kromozomlardaki şifreler aracılığıyla hücreye ne zaman ne yapacağını söylüyor, talimatları veriyor. Ancak küçük bir not düşelim. Bakteriler gibi daha basit yapılı prokaryot dediğimiz canlılarda böyle zarla çevrili belirgin bir çekirdek bulunmaz.
Artık bir bitki hücresiyle bir hayvan hücresini yan yana koysak aralarındaki farkları daha net sayabiliriz herhalde. Neydi o temel farklar, bir özet geçelim mi?
Kesinlikle sayabiliriz. İkisi de temelde hücre olsa da aralarında önemli yapısal ve işlevsel farklar var. Adeta farklı şehir planları gibi demiştik ya. Birincisi şekil. Bitki hücreleri o sağlam hücre duvarı sayesinde genellikle daha köşeli, geometrik bir şekle sahipken, hayvan hücreleri hücre duvarı olmadığı için daha yuvarlak veya düzensiz, esnek şekilli olabilir.
Tamam, şekil farkı cepte. Başka?
İkincisi, az önce konuştuğumuz hücre duvarı. Bitkilerde var, hayvanlarda yok. Bu net. Üçüncüsü, yine bitkilere özgü olan kloroplast. Bitkiler fotosentez yaptığı için var, hayvanlarda yok.
Evet.
Dördüncüsü koful. Bitkilerde genellikle tek ve merkezi büyük bir koful varken, hayvanlarda kofullar daha küçük ve çok sayıda bulunur.
Hı hı.
Beşincisi lizozom. Hücre içi sindirim yapan lizozomlar genellikle hayvan hücrelerinde bulunur, gelişmiş bitki hücrelerinde ya bulunmaz ya da görevini başka yapılar üstlenir. Ve son olarak altıncısı sentrozom. Hücre bölünmesinde görevli sentrozomlar hayvan hücrelerinde var, gelişmiş bitki hücrelerinde bulunmaz.
Bu altı farkı bilirsek bitki ve hayvan hücresini ayırt etmek çok daha kolay olur o zaman. Şimdi çekirdekteki o süper önemli yapılara, kromozomlara tekrar dönelim.
İçinde kalıtsal bilgiler var dedik. D N A, gen gibi terimler de hep geçer. Bunlar arasındaki ilişki nedir tam olarak? Bazen biraz karışık gelebiliyor bu kavramlar. Kromozom mu büyük, D N A mı, gen mi?
Aslında karmaşık gibi görünse de çok mantıklı bir hiyerarşisi, bir iç içe geçmişliği var. Şöyle düşünebiliriz. Büyükten küçüğe doğru bir sıralama yapalım. Çekirdeğin içinde özellikle hücre bölüneceği zaman belirginleşen ipliksi veya çubuksu yapılar var. Kromozomlar. Bunlar en büyük paket. Bu kromozomların içini açtığımızda D N A dediğimiz devasa çift sarmallı bir molekülün özel proteinler, histon proteinleri etrafına sarılıp sıkıca paketlenmiş halini görürüz. Yani kromozom D N A ve proteinlerden oluşuyor.
Tamam, kromozomun içinde D N A var. Peki gen nerede?
D N A molekülü çok uzundur ve üzerinde binlerce farklı bilgi taşır. İşte D N A'nın üzerinde bulunan ve belirli bir kalıtsal özellikten sorumlu olan, mesela göz rengimizi, saç şeklimizi, kan grubumuzu belirleyen anlamlı bilgi parçalarına, yani D N A'nın görev birimlerine gen diyoruz. D N A'nın kendisi de daha küçük yapı taşlarından oluşur. Bu yapı taşlarına da nükleotit adı verilir. Dört çeşit nükleotit vardır. Adenin, guanin, sitozin ve timin. Yani sıralamamız büyükten küçüğe. Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Kedi günü diye kodlayanlar da oluyor baş harflerinden. Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Bu yapılar hücrenin ve dolayısıyla canlının tüm özelliklerini belirleyen, şifreleyen ve bu bilgilerin nesilden nesile aktarılmasını sağlayan yönetici moleküllerdir. Hatta her canlı türünün kendine özgü, sabit bir kromozom sayısı vardır. Mesela biz insanlarda hücrelerimizde kırk altı kromozom bulunurken, bir sirke sineğinde sekiz, bir moli balığında kırk altı, bir eğrelti otunda beş yüz tane bulunabilir. Kromozom sayısı canlının gelişmişliği hakkında bilgi vermez yani.
Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Peki ama hocam bu kadar küçük, yani bırakın gözle görmeyi, normal mikroskopla bile detayları zor seçilen yapıları insanoğlu nasıl keşfetmiş? Bu inanılmaz bir şey.
Kesinlikle inanılmaz ve hücrenin keşif hikayesi tamamen mikroskobun icadı ve zamanla geliştirilmesiyle doğrudan bağlantılı. Mikroskop olmasaydı hücre diye bir şeyden haberimiz olmayacaktı belki de. bin beş yüz doksanlı yıllarda Hollandalı gözlükçü Zacharias Jansen'in babasıyla birlikte mercekleri bir tüp içinde birleştirerek ilk mikroskobu yaptığı kabul edilir. Tabii o zamanlar çok basit bir aletti. Ama hücre kavramını bilim dünyasına sokan kişi bin altı yüz altmış beş yılında İngiliz bilim insanı Robert Hooke oldu.
Hooke, mantar şişesiyle ilgili bir hikayesi vardı galiba.
Aynen öyle. Hooke kendi yaptığı basit mikroskopla şişe mantarından aldığı ince bir kesiti incelerken küçük küçük boş odacıklar gördü.
Bu odacıkları manastırlardaki keşiş odalarına benzetti ve bunlara Latince küçük oda anlamına gelen cellula adını verdi. İşte bizim hücre, İngilizce cell kelimesi buradan geliyor. Fakat Hooke'un gördüğü aslında canlı hücreler değil, ölü mantar dokusunun hücre duvarlarıydı.
Hmm, yani boş odacıkları görmüş. Peki canlı hücreleri ilk kim gördü?
Canlı hücreleri ilk gözlemleyen kişi ise yine bir Hollandalı, Antonie van Leeuwenhoek. Leeuwenhoek, kendi yaptığı zamanına göre çok daha güçlü merceklere sahip mikroskoplarla çalışıyordu. Bir gün bir su birikintisini incelerken, içinde çıplak gözle görünmeyen ama mikroskop altında kıpır kıpır hareket eden minik canlıları fark etti. Bakterileri, terliksi hayvanı falan ilk o gördü ve çizdi. Bu, canlı hücrelerin ilk kez gözlemlenmesiydi, bin altı yüz yetmişlerde.
Vay be! Ne büyük bir keşif, sonrası nasıl gelişti?
Sonrasında bin sekiz yüz otuzlu yıllarda iki Alman bilim insanı önemli katkılar yaptı. Botanikçi Matthias Schleiden, tüm bitkilerin hücrelerden oluştuğunu söyledi. Hemen ardından zoolog Theodor Schwann, hayvanların da hücrelerden oluştuğunu belirtti. Böylece bitki ve hayvanların ortak temel biriminin hücre olduğu fikri güçlendi. bin sekiz yüz elli sekizde ise yine bir Alman, Doktor Rudolf Virchow, çok önemli bir ilkeyi ekledi. Latince omnis cellula e cellula dedi, yani her hücre ancak kendinden önceki bir hücrenin bölünmesiyle meydana gelir. Hücrelerin durup dururken oluşmadığını, ancak var olanlardan çoğaldığını söyledi. İşte Schleiden, Schwann ve Virchow'un bu temel fikirleri bir araya gelerek hücre teorisini oluşturdu. Tabii teknoloji durmadı. Özellikle bin dokuz yüz otuzlarda elektron mikroskobunun icadıyla birlikte hücrenin içindeki organeller, zarlar, hatta D N A'nın yapısı gibi çok daha ince detaylar görülebilir ve anlaşılabilir hale geldi. Bu keşif süreci hala devam ediyor aslında.
Ne müthiş bir bilimsel serüven. Merak, gözlem, teknoloji ve biriken bilgi. Peki bu hücre teorisinin temel ilkelerini şöyle kısaca, net bir şekilde özetleyebilir miyiz öğrencilerimiz için?
Elbette, hücre teorisinin günümüzde kabul gören temel maddelerini şöyle sıralayabiliriz. bir. Bütün canlılar bir veya daha fazla hücreden oluşur. Tek hücreliler var, çok hücreliler var. iki. Hücreler canlıların temel yapısal ve işlevsel birimidir. Yani hem canlıyı oluşturan yapı taşıdır hem de yaşamsal olayların gerçekleştiği yerdir.
üç. Tüm hücreler kendilerinden önce var olan hücrelerin bölünmesiyle meydana gelir. Yani hücreler kendi kendine oluşmaz, var olanlar çoğalır. Ve dört. Hücreler kalıtsal bilgilerini D N A'larında taşıdıkları genetik materyali bölünerek oluşturdukları yeni hücrelere aktarırlar. Bu sayede özellikler nesilden nesile geçer.
Çok net ve anlaşılır oldu. Teşekkürler. Şimdi tek hücreli canlıları anladık. Onlar kendi başlarına birer organizma zaten. Ama bizler gibi, yani trilyonlarca hücreden oluşan çok hücreli canlılarda durum nasıl? Bu kadar hücre nasıl oluyor da bir arada böyle uyum içinde çalışabiliyor? Herkes kendi kafasına göre mi takılıyor yoksa müthiş bir organizasyon mu var işin içinde?
Harika bir soru ve cevabı da bir o kadar etkileyici. Kesinlikle müthiş bir organizasyon var. Eğer olmasaydı bu kadar karmaşık canlılar var olamazdı. Tek başına bir hücrenin yapamayacağı daha karmaşık işlevleri yerine getirebilmek için hücreler işbirliği yapıyor ve belirli seviyelerde organize oluyorlar. Şöyle basitten karmaşığa doğru bir yapı seviyesi düşünebiliriz. En temelde hücre var dedik. Benzer yapı ve görevdeki hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturuyor.
Dokular, mesela kas doku, sinir doku gibi mi?
Aynen öyle. Kasılma işlevi yapan kas hücreleri birleşip kas dokuyu, uyarıları ileten sinir hücreleri sinir dokuyu, desteklik sağlayan kemik hücreleri kemik dokuyu oluşturuyor. Vücudumuzda epitel doku, bağ doku gibi farklı doku çeşitleri var. Sonraki seviyede belirli bir görevi yapmak için farklı dokular bir araya gelerek organları meydana getiriyor.
Organlar, yani kalp, mide, beyin, akciğer gibi yapılar.
Evet, mesela kalp, kas doku, sinir doku, bağ doku, kan doku gibi farklı dokulardan oluşuyor ve görevi kanı pompalamak. Mide de farklı dokulardan oluşup sindirim görevini yapıyor. Beyin, karaciğer, böbrekler, deri, bunların hepsi birer organ.
Bir sonraki adımda belirli bir yaşamsal işlevi, mesela sindirim, solunum, dolaşım, boşaltım gibi gerçekleştirmek için birlikte çalışan organlar grubu sistemleri oluşturuyor.
Mesela ağız, yutak, yemek borusu, mide, bağırsaklar hep birlikte sindirim sistemini oluşturuyor. Kesinlikle. Veya kalp, damarlar ve kan dolaşım sistemini, akciğerler, soluk borusu solunum sistemini oluşturuyor. Ve nihayetinde tüm bu sistemlerin dolaşım, solunum, sindirim, sinir, boşaltım, destek ve hareket V B birbirleriyle uyum içinde koordineli bir şekilde çalışmasıyla da en üst düzeydeki yapı yani organizma, yani canlının kendisi meydana geliyor.
Vay canına.
O zaman sıralamamız ne oldu? En küçükten en büyüğe.
Hücre, doku, organ, sistem, organizma. İşte bu muhteşem iş bölümü ve organizasyon sayesinde bizler gibi karmaşık canlılar hayatta kalabiliyor ve tüm yaşamsal faaliyetlerini sürdürebiliyor.
Hücreden organizmaya gerçekten inanılmaz bir düzen ve işbirliği. Evet sevgili öğrenciler, bugün hücrenin o inanılmaz derecede organize ve bir o kadar da şaşırtıcı dünyasına e, harika bir yolculuk yaptık birlikte. Hücrenin ne olduğundan başladık, temel kısımlarını, içindeki o minik minik fabrikalar olan organelleri, sonra bitki ve hayvan hücreleri arasındaki önemli farkları ve tabii bu mikroskobik dünyanın nasıl keşfedildiğini hep birlikte inceledik. Gördüğünüz gibi basit gibi görünen tek bir hücre bile aslında kendi içinde koca bir evren barındırıyor. Ne kadar karmaşık ve hayranlık uyandırıcı bir yapı olduğunu umarım hissetmişsiniz. Bu keyifli ve gerçekten çok bilgilendirici sohbet için çok teşekkürler. Umarız sizler de sevgili öğrenciler bizim kadar keyif almış ve hücre dünyası hakkında yeni ve kalıcı bilgiler edinmişsinizdir. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın. Ve unutmayın, Nevzat Çam Kurs Merkezi YouTube kanalımıza abone olmayı ve bu bölümü beğenmeyi. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Hoşça kalın.